Uyuşturucu baronu uyuşturucu satıcılarına gece boyunca darbe indirilmeye devam etti. Sabaha karşı tüm Türkiye'de İstanbul ve Ankara merkezli olmak üzere tüm Türkiye'de çeşitli illerde eş zamanlı uyuşturucu satıcılarına operasyon düzenlendi. Çok sayıda şüpheli gözaltına alındı. İstanbul'da da çeşitli ilçelerde yapıldı bu operasyon. Eş zamanlı olarak yine İstanbul'da da devam etti. Şüpheliler teker teker bulundukları adresten gözaltına alındılar. Yaklaşık 4-5 ay önce fiziki teknik takip tüm Türkiye'de başlamıştı ve o uyuşturucu baronlarının, satıcılarının evlerine operasyon düzenlendi. Torbacı tabir edilen, torbacı olarak nitelendirilen satıcılar, baronlar yani evlerinde kıskıvrak gözaltına alındı. Çok sayıda uyuşturucu ham madde de yine ele geçirildi. Yine adreslerde çok sayıda bilgisayara, hard diske ve o satıcıların cep telefonlarına da el konuldu. Şu anda da İstanbul'a birçok vatan emniyete getirilmiş durumda. Şüpheliler gelmeden önce Covid testi yapıldı. Ardından da sağlık taramasından geçtiler. Hemen arkamızdaki narkotik suçlarla mücadele şube müdürlüğü ekipleri tarafından sorguları devam ediyor. Daha sonra da savcılığa sevk edecekler. Hiç şüphesiz Türkiye'nin en büyük son dönem uyuşturuculara yönelik, uyuşturucu satıcılarına yönelik bir operasyonuydu. Eş zamanlı tüm Türkiye'de devam etti. İstanbul ve Ankara merkezli İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı nezdinde devam etti ve narkotik suçlarla mücadele şube müdürlüğü ekipleri sabaha karşı düğmeye bastılar. Adreslere teker teker operasyon düzenlendi ve o takip edilen şüpheliler çoğu gözaltına alındı. Sorguları da tüm illerin emniyet müdürlüklerinde devam ediyor diyelim ve gelişmeleri biz kameraman arkadaşım Özlem Kul'la takip edeceğiz diyelim. Vatan Emniyet'ten, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden sözü tekrar merkeze bırakalım.